Merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Evet, God of War bilgisayar versiyonunun final e, oyunuyla karşınızdayız dostlar. Bu muhteşem oyunun e, maalesef ki diyeceğim sonuna geldik. Oynadıkça keyif veren, tat veren bu muhteşem oyunun e, son bölümüyle karşınızdayız. Belki bir yan görev yapma ihtimalim olabilir. Yoksa normalde oyunumuz hikaye olarak bitti. Evet dostlar, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum ve God of War'ın muhteşem son bölümüyle karşınızdayız diyorum ve oyunumuza giriş yapıp devam edelim ve bitirelim dostlar. Evet, girişimizi yaptık. En son burada bıraktık. Burada en son e, Baldur'u öldürmüştük.
I don't understand. I know saving her was the right thing, but she seemed all evil at the end.
Baldur'un da e, bu cadı Freya'nın oğlu olduğunu öğrendik.
Not evil. You killed her son, lad.
O yüzden bize düşman oldu.
Her son.
Bakalım karşımıza o konuyla ilgili bir şeyler çıkacak mı?
The death of a child is not something a parent gets over easily.
Evet, burada e, kısa yol, yani
But he was gonna kill her.
She would have died to see him live.
ışınlanma kulesi var. Oradan hemen ışınlanalım.
Only a parent can understand.
Mesafeyi kısaltalım.
So you'd let me kill you?
Evet, gitmemiz gereken
If it meant you would live.
yere hemen ışınlanma
Yes.
There was no easy choice.
içerisinden geçelim dostlar.
For anybody, brother. But I think we can all agree you did the right thing.
Şuradan
The world's a better place.
yolumuzu tamamlayalım.
Why did Baldur say the cross?
Evet, e, ki silahçı kardeşler birleşmiş.
Odin must have convinced him that following you to Jotunheim would bring his cure.
Bakalım burada işimize yarar bir şey var mı?
Lies, I'm sure.
Onu bir alalım.
Get
Eğer işimize
Vanir magic is
alchemist for
yarar bir şey
powerful,
something I'm
varsa,
but its rules are slippery and
chewing up for you.
ki
elusive.
Given you're
I'm
bir şey
smart,
sure it makes sense of
yoktu ve hemen
you'll find.
witch. Oh, but it's also blooded from their marriage.
yolumuza devam edelim.
Only hope to spare him pain and spare herself loss.
İlerleyelim hızlı bir şekilde. Evet, seyahat Jotunheim'a annesinin
Impulsive.
Here we go! Can't believe we're gonna see the giants.
küllerini dökmeye gidiyoruz. Devler diyarına gidiyoruz dostlar.
Well, I think working. Probably.
Evet, şimdi buradan hemen e, ışınlanma e, kulesinden diyelim ışınlandık. Ne oluyor?
Got it.
Bunun açılması için başka bir yöntem mi gerekiyor?
Let's hope this doesn't cause you to explode or anything.
Evet, Atreus kesik başı aldı bakalım.
Oh, hadn't considered that. Maybe we should talk about this a bit more.
Nah, I'm sure you'll be fine.
Ne oluyor? Aa, ışıklar kesik başın içerisine dolmaya <laughs> başladı.
Ready?
Gözlerine doldu hatta. Evet, gözünü bulmuştuk zaten kesik başın daha önceki bölümde.
Now, boy!
Hmm, kapının anahtarı bu muymuş? Vay, evet. Devler Diyarı'nın kapısını açtık dostlar. Devler Diyarı'na. Öyle bu arada öğrenmiş olduk ki Atreus'un annesi, değerli bizim Kratos'un e,
You must be close.
Well, what are we waiting for?
karısı bir devmiş.
Think it's far?
We will see.
Listen, the last thing you two need up there's a decomposing heap ruining the moment.
Evet, beni burada bırakın diyor. Ben size diyor ayak bağı olmayayım diyor. Bu sizin özeliniz diyor.
Why don't I wait for you here?
Gidin diyor.
This is between you and the boy.
Ayininizi tamamlayın diyor. Kül dökme ayini yapacağız şimdi.
True. But if someone were to fight,
Oh, no, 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 no. Fine, damn it, fine!
watch the head till we return.
Sindri pek o tarz şeylerden hoşlanmıyor.
I can do this.
Biraz temizliğine önem veren birisi.
No, no, I can't. Oh.
Evet, büyük bir tepeye doğru tırmanıyoruz dostlar.
Okay.
Yavaş yavaş videomuzun işte dediğim gibi final bölümündeyiz. Bakalım bir macera yaşayacak mıyız yoksa direkt küller dökünce bitecek mi göreceğim. Evet.
Look!
Mekana geldik.
Behind the giant's fingers. I can see the highest peak ahead.
Bakalım mekanda neler var.
Right over there. What are you doing?
Saklayacak bir şeyim kalmadı diyor Kratos.
I have nothing more to hide.
Artık evet. Kolundaki bağcıkları çözdü ve Atreus'a annenin küllerini sen taşı diyor.
Come here.
Taşısın bakalım. Gidelim. Hadi bakalım.
Hmm.
Boy,
It's nothing. I just thought I'd hear voices by now.
Devler diyarında şu an herhangi bir şeyle karşılaşmadım.
Hello? Anybody here?
E, dilençle ya da saldırıyla karşılaşmadım. Bakalım.
what is this place?
İlerleyip görelim. Herhangi bir şey çıkacak mı?
They must have all come through here when they left Midgard. What was left of them. Odin and Thor, ruining everything for everybody.
Odin ve Thor her şeyi mahvediyorlar.
I should feel them, but I don't. This place is dead. What happened to them? Why'd Mom send us here?
One question is answered and two more take its place.
Geldik bir yere. Aha.
Wait! Father!
Atreus dokununca duvarda
Something's happening.
evet e, işlemeler belirdi. Evet, olayları e, resmetmişler.
It's your axe.
Bu senin baltan diyor. Doğru. O da annesi.
Smaller.
Tamam.
Look. She's arguing with a bunch of giants.
Bir grup devle tartışıyor. Neyi tartışıyor acaba?
She knew giants? And our fight with Baldur!
Aha, evet aynen bizim Baldur'la savaşlarımızı falan resmetmişler aynen.
But that just happened. Wait.
Allah Allah.
They knew everything that was going to happen.
Olacak her şeyi biliyorlarmış diyor.
The dragon in the mountain, the stone mason,
Dağdaki ejderhayı, taş duvarcıyı yani
all these drawings.
tüm bu çizimler. Atreus anlatıyor olayı.
This is our story.
Zaten alt yazı Türkçe olduğu için sıkıntı yok.
No.
Bizim hikayemiz dedi. Ee, Kratos hayır senin hikayen.
This is your story.
Atreus'un hikayesiymiş. Vay. Atreus'un hikayesini <laughs> devam edelim o zaman bakalım.
What does it all mean?
That I was not the only parent with secrets.
Heh.
Us here, knowing we would find this.
Evet, bunu bulacağımızı bilerek bizi direkt bilerek buraya gönderdi annem diyor Atreus.
Besides, she hasn't been wrong yet.
Atreus. Hmm, o hiç yanılmadı dedi.
Come on.
Bakalım yanılmış mı yanılmamış mı?
We're so close to the end now.
Artık sana çok yakınız. Bakalım.
Yes.
Hı hı, oğlanın gözünden kaçan bir resim var orada.
Yes, we are.
İkimizin öldüğünü mü gösteriyor sanki? İçimize bir şeyler kaçmış gibi.
Bakalım. Evet, gidelim mekana şöyle.
Look, it's Mother's. She was here.
Bakalım orada neler var.
She saw every...
Geldik. Dağın zirvesine sonunda ulaştık yani. Oyunun başından beri hedefimiz bu dağın zirvesiydi ve dağın zirvesine sonunda ulaştık. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Father,
No. We do it together.
Birlikte yapacağız. Yapalım bakalım birlikte hadi.
Son.
Evet işte muhteşem oyunun muhteşem sonunun başlangıcı dostlar. Evet, şimdi çok güzel de bir müzik gelecek burada. Ve ana hikayemiz tamamlanmış oldu. Amacımız işte annenin küllerini bu dağın zirvesine serpiştirmekti. Ya onların ayinlerine göre ne anlama geliyor bilmiyorum ama işte God of War'ın bilgisayar versiyonuna uyarlayan, uyarlamasında vesile olan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz dostlar.
Goodbye, Faye.
I love you, Mom.
Elveda Freye.
The giants. They really are all gone. I get that Mother was a giant, which makes me part giant and
Annem bir dev olduğunu <laughs> öğrendim diyor. Bu da benim kısmen dev, kısmen tanrı.
And part mortal.
Yani kısmen de fani, evet.
I guess there's just one thing I don't understand.
Yani normalde her oyunu bitirmek için oynarız ama bu oyunun herhalde e, bitmeseydi diyebileceğim nadir oyunlardan birisi God of War'ı
The dam on the wall. The giants called me,
It's the name your mother wanted for you when you were born.
hikaye olarak tamamladık dostlar. Bakalım devamında eğer bir yan görev varsa onu da yapalım ve
She must have called you that to her people.
but why?
artık God of War'ı sonlandıralım.
A question for another day.
Dediğim gibi belki bir bölüm daha çekip bu yan görevler falan yapabilirim.
Let us go home.
Onun dışında evet, tamamlandı annemin külleri.
Guess it all makes sense now. Why she want to end up here? Be with her kind?
Evet, işte Santa Monica Studio'ya sonsuz teşekkürler ediyoruz.
But did she know it was going to be like this here? Is this what she wanted us to see?
Bilgisayara uyarladığı için.
Did she want us to tell the people or keep it a secret?
Emeği geçen dediğim gibi yani bilgisayarda olmasını sağlayan,
I do not know.
So what should we do?
isteyen her kim varsa sonsuz teşekkürler ediyoruz dostlar ki bu muhteşem oyunu bilgisayarda oynama fırsatımız oldu.
I trust you to decide that. He inspired us to hope that though we were machines of war, Yet there was humanity in us.
Evet, yavaş yavaş ilerlerken
Goodness. When the day came for him to lay down his life in battle, his sacrifice saved countless others and turned the tide in our favor.
oyunun yapımcıları da sağ taraftan geçiyor dostlar. Yani evet.
Wow, you actually told a good story.
Buradan geçtim.
Mimir missed it. I understand if you want to go home, but maybe helping people is...
Evet, tamam, aynen devam. Geriye dönüyorum. Bakalım, dönelim. Döndüğümüzde dediğim gibi bir neler açılacak bir bakalım. Mutlaka direkt biteceğini zannetmiyorum. Hani the end olup da tamamen bitmeyecek sanırsam.
Lads, am I glad to see you.
Aha, bizim Mimir kesik başı yaratmış gitmiş şeyler,
I believe I've reached my limit for dwarven charm.
What happened, Mimir?
cüceler.
They took an uncomfortable number of measurements and then proceeded to bicker about the weather.
Where do you want us to take you?
How about the warm confines of anywhere bloody else?
Evet, işte keşfe devam et. Cüce iyiliklerini tamamla. Ejderhaları kurtar. Müpteselimle ne Niflheim'a yolculuk et. Tüm esrarını yozlaşmış Valkürleri alt etmeni sağlayacak güçlü ekipman edinmek için dükkanda yeni eşyalar bul. Evet, Atreus'la keşfe çık. Valkürleri açığa çıktı. Evet. Artı yeni oyun çıktı dostlar. Yani oyun aslında hikaye olarak tamamen bitti. Şöyle bir şey yapalım. Dediğim gibi Midgard'a bir geçip
The end of the bloody world. In that approximate order.
Another prophecy.
bakalım yeni silahlar, yeni zırhlar var mı?
No. I can feel it in my scrotum.
Şu bizim silahçılardan konuşalım.
This is the big... Saying that. Oh, you're making me very nervous.
Evet, yeni şeyler gelmiş ama yani bir türlü anlamadığım şekilde yeterli malzeme bulamıyoruz.
It was bound to snow sooner or later. That ain't just snow, and you know it. It's the end time.
Gerçi oyunu direkt e, araştırmadan hikaye olarak bitirdiğimiz için şimdi mistik geçitlerden bir geçelim. Karşımıza ne çıkacak?
Extremely clever, you see.
Onu bir görelim.
Nearly as clever as he thinks he is. And is a collector of prophecies.
Valkürlerden bahsediyordu. Bir Valkürleri görelim, nasıl bir şeymiş bu Valkürler.
If it's about the future, he adds it to his...
Şuradan bir Valkür kapışması yapalım. Evet, burayı zaten şeyi öldürdüğümüz yer. E, Baldur'u. Şimdi buradan ha, yeni bölge, gizli bölge keşfettik. Odin'in saklı odasıymış burası.
Look here, another.
Ah, you know this one, don't you?
It's Thamur, the giant stonemason.
Tamam.
Is he building a wall?
Come.
Okay.
Devam edelim. Gel evlat. Şu makineyi bir çalıştırayım bakayım nereye götürecek bizi bu makine.
It feels like...
Onu da bir görelim.
like a prison.
You've a knack for ominous statements, lad.
Whatever you feel, boy, we will handle it.
Konuşmalara baktıkça güzel. Mimir bayağı esprili konuşmalar yapıyor. Yani şu sandığı da kıralım.
Bir yeni bir mistik geçit daha açıldı buradan.
A Valkyrie?
Evet, sanırsam evet, Valkyrie hapis
Imprisoned? She actually did it.
A Valkyrie?
gerçekten yapmış. Valkyrie mi?
But I thought they were just spirits.
Onlara dikkatli olun millet, olalım.
Take caution, lads. A Valkyrie in the flesh. I can't think of a more formidable opponent.
Kanlı canlı bir Valkür. Daha dişli bir rakip düşünemiyorum diyor Mimir.
She does not attack.
Does she even know we're here?
Görelim bakalım dişli mi, dişsiz mi? O mu bizim dişimizi kıracak, biz mi onun dişini kıracağız? Evet.
I think she knows we're here now.
Yiğitliğini kanıtla. Bir Valkür'ü alt et. Gel bakalım.
I think she knows we're here now.
Gunnar diye bir şeymiş ismi. Gunnar. Gel. Hop. Sakin. Güzel bir savunma yaptık. Güzel bir daha doğrusu ee, kontra yaptık. Gel. Bakalım Valkür'ü öldürdükleri kadar güçlü müymüş? Gel. Oo, işte bu. Süper bir karşı savunma. Şimdi bir özel saldırı. Bir savunma daha. Helalsin Kratos dostum, kaç. İyi sıyrıldık. İki vur bir kaç. Anladım bunun taktiğini ve bu tam zamanında eğer savunma yapabilirsem etkiliyoruz. Hop. Gel. Hadi darbe yedik. O kötü oldu çünkü silahım. Hadi yapma. Çık şuradan dostum. Bunu alalım. Enerjiyi alayım hemen. Ha. Gel. Şimdi gel. Saldırı hassası. Ben de bu atak çok etkili. Kaç. İyi kaç, sıyrıldım oradan. Şimdi al bakalım seni bir lavlara tabi tutayım. Güzel, iyi sıyrıldım. Tamam, anladım. İki vur üç kaç. Vur kaç taktiği. Valkyrie'nin şeysi. Gel. Boşa gitti ya. Enerjiyi alayım. Güzel. İyi enerji bırakıyor arada. O çok iyiymiş. Savunmaya bir sersemletme verdim. Saldırı yapıp da kaç. Yapma. Şimdi iyi. Sıyrıldım. Ha, enerjisi gidiyormuş. Ben oranın yaptıklarının enerjisi gitmiyor zannediyordum ama çok az gidiyor. İşte şimdi bu iyi oldu. Sersemleri vur dostum. Gel buraya. Valkür. Efendi diyeceğim, bayan mı oluyordu Valkürler? Hadi bayağı bir azalttım enerjisini ama bizim enerjimiz de pek dolu değil. Şu enerjinin çıkması iyi oldu. Şunu hemen alayım. Hı. Gel. Güzel. Şimdi iyi oldu. Gel bakalım Valkyrie.
Aa, kaç. Kaçalım. İyi sıyrıldım. Güzel. O şeyden iyi sıyrıldım. Şimdi. Al bakalım. İyi yakaladım. Bu kez. Bir daha bu iyi. Tamam, denk getirdim. Şimdi. Kaç kaç. Kaç dostum Kratos. Hadi ölmek üzere. Az daha dayan. Alıp enerjiyi fullleyeyim. Nasıl bir enerjin varmış, öl artık. Tamam, artık bu saatten sonra da kaybetmeyiz sanırsam. Hop. İşte bu iyi oldu. Şimdi Valkyrie'nin icabına bakma zamanı. Gel. Gel gel. Can çekişiyorsun da. Şimdi işim bitti. Evet işte işim bitti. Evet işte bu. Kopart kanatlarını dostum. Ve Valkyrie'nin sonu. Onların ruhu çıktı. Ruhunu çıkarttık. Valkyrie'nin ruhunu çıkart.
You have freed me from my corrupted form.
Beni yozlaşmış formumdan kurtardınız. Yozlaşmış.
You have my eternal gratitude.
Sizi sonsuz şükranlarımı sunarım. Aa, memnun oldu ruhu.
But my sisters remain trapped as I was.
Kız kardeşlerimle benim gibi tutsak. Diğer Valkyrie'leri de kurtar diyor.
Take my help.
Hmm, bir alın, onları bulun.
Find them. Free them.
Kurtarın.
The fate of the Valkyries rests on your shoulders.
Valkyrie'nin kalesi sizin omuzlarınızda duruyor. Aa, işte dediğim gibi belki bir bölüm daha yapıp diğer Valkyrie'leri de kurtarabiliriz. Bakalım hikaye olarak God of War artık e, bitti dostlar. Yani final. Şunları bir toplayalım. Bayağı bir şeyler de çıkıyormuş. Evet, e, dediğim gibi belki bir bölüm daha yapıp bu Valkyrie'lerle ilgili son bir
The fate of the Valkyries.
Sounds pretty important.
bölüm e, yapabilirim.
That's putting it mildly, lad.
What do you know of them?
Hani başka bir oyun olsa oynanmaz da.
Fair question, and yet not one easily answered.
Yani God of War bir de bunca yılın özlemi var dostlar.
I know more than most, but much of their history is veiled in secrecy.
En son God of War ikiyi PlayStation ikide oynamıştım.
My own experience with the Valkyries ends with my imprisonment.
Ondan sonra bilgisayara geçtikten sonra God of War
You are avoiding the question.
As I said, brother, it's complicated.
yani PlayStation'a özel bir oyun çık- olarak çıkıyordu.
I don't know why or how they become such wretched creatures, but perhaps if we can free more of them.
Sağ olsun işte yine aynı şeyler söyleyeceğim gibi tekrar bilgisayar çıkmasına, bilgisayar çıkmasına vesile olan her kim varsa
You want us to fight more of those things?
The fate of the Valkyrie.
Sony'ye, Santa Monica'ya ya da işte artık e, ne derler, pazarlama direktörlerine sonsuz teşekkür ediyoruz dostlar ki bize bu oyunu oynama fırsatını tekrar verdikleri için.
Atreus, to me!
Şimdi bakalım Mistik Geçit'ten geçelim. Bir başka mekana geçelim. Hmm. Taş Şelale, zirve. Şu Mistik Geçit'ten bir geçip bakalım. Bir mekanda keşfedelim.
Mimir, what else did the serpent tell you when you spoke?
Çünkü bu kez videomuz biraz e, kısa oldu.
Kind of sounded important.
Hem videoyu biraz oynayarak videomuzu şey
I'm sure it's nothing. He just said the boy seemed familiar to him.
Me?
yapalım.
That's impossible.
Yeteri kadar uzatmış olalım dostlar.
No, I quite agree.
Hem de
Unless
Aksiyonumuz devam etsin. Bakalım şimdi. Evet, bir başka mekana geldim. Bir şelale, taş şelale, evet. Taş şelale mekanına geldik. Şimdi taş şelale mekanından bakalım neler bulabileceğiz ya da bulabilecek miyim? Biraz burası bulmacalıya benziyor ya. Evet, aynen. Biraz bulmacalı bir yer burası. Heh. En sevmediğim cadı formundaki yaratıklar.
Almost ready!
Gerçi Atreus'un okları bunları iyi durduruyor da. Hop! Vur oğlum. Tamam, şimdi ben devam edeyim. Şöyle. Vur evlat. Hadi. Al bakalım. Evlat okla. Güzel. Şimdi. Daha bir sene eksiktim. Bir tane daha geldi. Çık oradan. Şimdi vur dostum, artık öldür şu basit yaratığı hadi. Valkyrie'yi öldürdük de bu basit yaratık öleceğiz neredeyse. Okla evlat. Enerjiyi ben bir alayım da. Şimdi al. Hı. Gelelim sana. Ejderha bozuntusu mu? Minik ejderha gibi bir şey. Al o zaman. Kalkanımla. Bak ya, ne yapıyor bu? Zehir tükürüp duruyor. Zehirine tükürdüğüm.
Ready and wait.
Şunları bir alayım.
Watch the poison!
Gel. Kaçma gel. Sen gelmezsen ben gelirim. Hı, bak. Evlat şunu bir okla da yerinde kalsın. Ben parçalayayım şöyle. Tamam. Şimdi
Our enemies are strong.
şu çıkan malzemeleri toplayayım. Yolumuza devam edelim. Topla. Evet, güzel. Bu içeriye nasıl gireceğiz? Şurada bir şeyler var. Bunları alayım hemen.
Ooh, good find.
Hmm, bu, burası da kilitli. Acaba nasıl açılacak? Bulmaca kısımları var burada biraz. Şuradan aşağı iniş var. Aşağı inelim. Bakalım başka neler çıkacak karşımıza. Şurayı patlat. Ha, bu şekilde patlayacağız. Tamam. Şimdi şuradan aşağıya.
Hmm, sanırsam şu zincir, kalın zincirleri kırıp şu büyük kapıyı açacağız. Oradan içeriye gideceğiz. Öyle gözüküyor. Şimdi burada şunu patlatıp sandığı açacağım. Hadi. Tam zamanında atmam lazım. Evet. Helalsin Atreus. Aferin evlat. Şimdi şunu açalım bakalım. Ne çıkacak içinden? Bir şeyler bir şey çıkacak mı? Ölümcül öfke kabzası. Güzel. Artı iki kuvvet veriyormuş. Aldık onu da. Başka. Şu ileride patlatmam gereken evet bir çark var. O, Atreus ok yetişecek mi? Oo, aferin. Menzili iyiymiş okun. Şurada bir yer daha var. Bir denk getirebilirsem. Heh. Şimdi tamam. Evet, onu çalıştırdık. Onunla ne yapmam gerekiyor? Baya baya bir bir şeyden bir şeyi patlatıp bir yerden bir yere geçeceğiz de. Ee, şimdi şuradan gemiye bir bineyim bakalım. Gemi diyorum ya. Kayık. Sandal. Sandalla bir ilerleyelim bakalım. Aynen bu büyük kapıyı açmamız gerekecek dostlar. Bunun için de uğraşmam gerekecek. Onu daha sonra dediğim gibi eğer ek bir öyle e, video çekme düşüncem var.
So Odin and Freya could have been happy, but he only wanted the magic?
Diğer Valkürler için falan o zaman yaparım büyük ihtimalle.
Aye.
Yoksa artık God of War'ı tamamlamış olabiliriz dostlar.
Sadly, despite his wise counselors' best efforts to persuade
Şimdi şuradan e, ilerleyip e, bir şeye yanaşalım. Teknemizle kıyıya yanaşalım. Ve orada videomuzun yavaş yavaş sonlandıralım dostlar. Bu muhteşem oyunun ana hikaye olarak final bölümündeyiz dostlar. Dediğim gibi tekrar tekrar söylemiyorum. Belki bir bölüm yaparım. Şuradan çıkıp şu cücelerin yanına bir varalım bakalım. Yeni bir silah, yeni bir envanterde bir şey var mı? Onları yapalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım dostlar.
You scare up that alchemist what needed finding?
Bakalım ne var bunlarda. Yeni bir şey olarak aynen balta kabzası kopuzu diyor. O varmış. Ölümcül öfke kabzası. Yeterli kaynak yok diyor. Olsa geliştireceğiz.
Hey, nobody's twisting your arm.
Evet dostlar. God of War bilgisayar versiyonu Türkçe olarak karşımızdaydı. Bu muhteşem oyunu. Evet, işte artı yeni oyun sekmesi çıktı dostlar. Buradan yeni oyuna girebiliyoruz. Evet, e, God of War ana hikayesinin finalindeydik dostlar. Yavaş yavaş videomun sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla mutlu kalın. Dostlar dediğim gibi Sony'ye ve bu oyunun bilgisayara gelmesinde vesile olan her kim varsa sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu videomda da bu kadar. Daha güzel, daha mutlu yanında görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi belki bir ekstra God of War videosu daha yaparım. Yoksa artık diğer videolarımıza devam edeceğiz dostlar.